Filiz Akın'ın acı haberini oğlu İlker İnanoğlu ağlayarak paylaştı. Yeşilçam'ın usta oyuncusu Filiz Akın'dan maalesef kahreden haber geldi. Her gün eski dev oyunculardan birer yıldız kayarken maalesef oyuncudan gelen haber sevenlerini yasa boğdu. Filiz Akın apar topar hastaneye kaldırılmıştı. Nadir oyuncu ve sanatçılardan olan Filiz Akın maalesef bugün Bodrum'da kaldığı hastaneden apar topar İstanbul'a uçak ile sevk edildi. Zatürre'ye bağlı ağır hastalık geçiren oyuncunun son hali sevenlerini ağlattı. Geçtiğimiz aylarda hastalığını duyuran oyuncu Bodrum'daki evinde artık son günlerini geçirmek istiyordu. Eşiyle birlikte mutlu günler geçirdiğini söyleyen sanatçı son günlerini maalesef çok zorlu olarak geçiriyordu. Uzun süredir sağlık sorunları ile mücadele eden usta oyuncu Filiz Akın birkaç gün önce Bodrum'daki hastaneye yatışı gerçekleşmişti. Ama maalesef durumunun gittikçe ağırlaştığı görülünce usta oyuncu bugün apar topar İstanbul'a uçak ile sevk edildi. Zatürre'ye bağlı nefes güçlüğü çeken Filiz Akın'ın yoğun bakıma alındığının haberi geldi. Sevenleri kısa sürede oyuncuya geçmiş olsun dileklerini sunarken bir usta ismi daha kaybetmek istemediklerini dile getirdiler. Henüz Ferdi Tayfur'u kaybedeli sadece bir iki hafta olmuştu. Bugün ise usta oyuncu Bedia Enel'in aramızdan ayrılışı bizleri çok üzerken az önce Filiz Akın'ın ise yoğun bakıma alınması sanat dünyasını yasa boğdu. Yeni yıl ölüm ile gelmeye başladı. Geçtiğimiz yıl birçok usta isimleri kaybederken Filiz Akın'ın ise hastalık haberi sevenlerini yasa boğdu. Usta oyuncu yoğun bakıma alınırken bu halimi lütfen paylaşmayın, kimse beni böyle hatırlamasın dediği öğrenildi. Umarız ki Filiz Akın bir an önce eski sağlığına kavuşur ve tekrar aramıza geri döner. Bizler de iyi haberleri sizlerle paylaşmak üzere Filiz Akın'la ilgili tüm gelişmeleri takip ediyoruz. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.